Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün F C yirmi altıda Galatasaray'ın reytinglerini inceliyoruz. seksen üç reytingli Sane ve Torreira bizi karşılıyor. Aynı zamanda Sanchez, Davinson Sanchez seksen üç, Morata seksen iki, Icardi seksen iki. Tabi biraz düşüşler de var. Sane geçen yıl seksen beş çıkmıştı diye hatırlıyorum. Ee, burada Barış Alper Yılmaz seksen, Gabriel Sara seksen, Abdülkerim Bardakçı seksen, Lemina yetmiş dokuz diye aşağı doğru gidiyor. Ee, Yunus Akgün yetmiş sekiz olmuş. Geçen yıl daha düşüktü diye hatırlıyorum. Eren Elmalı yetmiş beşe çıkmış. Eren Elmalı da gümüş karttı. Onu da net bir şekilde hatırlıyorum. Yine burada durdurup bakabileceğiniz oyuncular var. Frankowski falan oynamıyor diye <laughs> çok fazla da bakmıyorum. Salah'ı, Salah'ı kaçırmışız. Salah'ı da yetmiş sekiz rating. Gayet iyi çıkmış. Burada tabii ki de akıllara bir isim geliyor. O nerede diyorsunuz şu anda biliyorum. <laughs> O isim tabii ki de Osimhen. Osimhen'de seksen yedi rating çıkması bekleniyor. Ee, şu an Futmint artı Futmint adlı sitedeyiz. Artı değil. Futmint bunları kendi F C yirmi altı datasına eklemiş. Büyük ihtimalle diğer Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş videolarında da söylediğim gibi F C yirmi altının resmi reytingleri ama herhangi bir resmi bir açıklama yok. Bu sitede bulduğum reytingleri ben sizlere gösteriyorum. Sane seksen üçü bir incelesek. Sane seksen üç sanki bir tık Sane'ye ayıp olmuş. Sane düşük gelmiş. Evet, yine oynanılabilir bir kart. Evet, oynar bu. seksen yedi pace, seksen üç şutu var. Gayet iyi. Osimhen yine es geçtim ama kesinlikle oynanılabilir bir kart olarak geliyor. Osimhen ve Sane oynanılabilir iki kart. Burada Davinson Sanchez yine oyun başı için kesinlikle oynanılabilir bir kart. Tabii böyle çıkarsa bu şu anda bir çıkarım. Resmi bir şey değil. seksen iki pace, seksen iki defans, seksen sekiz fizik gayet iyi duruyor. Icardi, Morata gibi kartlar. Morata gerçi zaten gitti. Bunlar oynamaz pek. Barış Alper Yılmaz yine bakıyoruz. Çok güzel, çok güzel bir kart gelmiş. Barış Alper Yılmaz da kesinlikle oynar. Hızlı bir kart. doksan üç pace, doksan fizik. Kesinlikle sol kanada, sağ kanada nereye koyarsanız koyun. Oyun başı için Galatasaray kadrosunda çok net oynar. Bakabileceğimiz başka birisi Eren Elmalı yine. Güzel duruyor Eren Elmalı'nın kartı. Yok pardon. Jakobs, Jacobs'la karıştırmışım. Eren Elmalı'nın kartı seksen üç pace sol bek için birazcık düşük duruyor. Sol bek Jakobs tabii ki de doksan pace gayet iyi. Beklerde hız da çok önemli. İkinci sayfaya baktığımız zaman söyleyebileceğimiz Cuesta yetmiş bir gelmiş. Söyleyebileceğiniz başka da birisi yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş videolarımızda yine kanalda onların reytinglerini de izleyebilirsiniz.